Biraz çektirmeyin. Biraz tatlı Biraz çektirmeyin.
Evet, e, bu güzel bu güzel karda tatlı satıyorsunuz.
Evet.
Hayırlı işler. Nasıl işler şu anda?
Allah şükür ya. Güzel yani.
Kar nasıl?
Allah bereket versin. Kar süper.
Kar güzel yağıyor değil mi?
Evet. Bir tane ikram edelim.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Soğuk şey soğuktan iyi gider.
Afiyet olsun. Sağ olun. Sizin işler nasıl? Kolay gelsin.
Allah şükürler olsun. İyi, biraz yavaşlıyor tabii.
Siz şemsiyeyi de kapamışsınız bu karda.
Kapadık yani kardan korunmak için ister istemez biraz işler yavaşlıyor. Allah şükür.
Evet, bugün de gün boyunca devam edecekmiş.
Öyle söylüyorlar, izledik. Bereket olsun abi.
Peki.
Bekliyorduk uzun zamandır.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkürler.
E, güzel ihtiyacımız vardı.
<laughs>
E, berekettir. E, tabii şehrin manzarası da güzelleşti. E, memnunuz. Yani böyle dolaşıyoruz hanımla. E, kara...
Evet, karda yürüyüş yapıyorsun.
Evet, yürüyüş yapıyoruz.
Peki.
E, görüşmek dileğiyle.
Peki, sağ olun. Sağ olun. Evet abi, Ayvalık'tan geldiniz.
Evet.
Şimdi memlekette kar yok.
Evet, kar yok bizde.
Balıkesir'de bugün kar var.
Bugün evet, Balıkesir'de kar var.
<laughs> Neler söyleyeceğiniz, nasıl bir hava?
Vallahi böyle havayı biz hiç görmedik. Bizim burada böyle hava bir olmadığı için.
Olmadı.
Çok hoşumuza gitti.
Çok güzel.
Hoşunuza mı gitti?
Evet.
Evet.
Fotoğraf da çekildiniz, ne güzel.
Evet,
<laughs>
Evet,
çok mutlu olduk
Hatıra kalsın.
hatıra kalsın diye.
bembeyaz bir örtü.
Karda fotoğraf çekiliyorsun, tadını çıkartıyorsun. Kar da çok güzel yağıyor.
Evet abicim. Her zaman göremiyoruz bu karı.
Evet.
Yakalamışken de fotoğrafını çekerek değerlendirmek istiyoruz.
Aynen. <laughs> Ne kadar güzel. Kar da güzel yağıyor değil mi? Evet.
Süper yağıyor.
Vallahi bayağı da tuttu her taraf.
Yani bugün güzel. İki günden beri bayağı bir soğuk yaşadık ama hem ılık, yani çok sert bir hava yok ve güzel de bir kar yağışı var.
Evet. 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 Siz neler söylersiniz? Siz de tadını çıkarıyorsunuz.
Aynen katılıyorum ben de arkadaşıma. Çok güzel hava. İlkinden daha güzel yağıyor.
Evet, evet. Bu böyle devam edecekmiş zaten gün boyunca.
Güzel yağıyor.
İnşallah.
Evet evet evet. Bu akşam bayağı kapatır.
Evet. En büyük temennimiz de inşallah eder.
Allah'ım dışarıdakilerin yardımcısı olsun.
Amin cümlemizin.
Peki, görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, ee, karda dolaşırken başkanımıza da uğradık, Necati başkanımıza.
Evet.
Başkanım, kar çok güzel yağıyor.
Vallahi çok güzel.
Siz de almışsınız şemsiyeyi.
Balıkesir'in Balık, Balıkesir'in ihtiyacı vardı. Aşağı yukarı iki sene civarında kar yağmıyor Balıkesir'e. E, mikroplar da ölüyor, hem de toprağa bereket kar aynı zamanda yağsın. Şöyle bir on on beş gün sefasını sürelim.
Peki, teşekkürler.